Evet değerli misafirler, değerli dostlar. Çöp Şişçi Mehmet Denizli'den hepinize selamlar, saygılar, hürmetler. Beyefendiye çay gönderin. Muğla'nın neresindendiniz? Evet, Muğla Milas'tan misafirimiz hanım arkadaşımız. Gayet iddialı bir hanımefendiye benziyor. Ee, sıkı ve yoğun bir takipçimiz. Epeydir bizleri takip ediyor. Hep beraber izleyip göreceğiz. Bakalım belirtilen sürede kaç adet çöp şiş yiyebilecek. Evet, bu arada yayını grup sayfalarında paylaşın lütfen. Evet, gruplarda paylaşın değerli dostlar. Evet, Nevin Erol merhabalar. Deniz Demir merhabalar. Evet, Hatice Bacaksız Mersin'e selamlar efendim. Erkan Günay abla çiğnemeye gelmiş diyor. Ee, yutma yarışması izleyicilerin de dikkatini çekmiş. Çok çiğnemeyin. Pınar Ekitir hoş geldiniz. Ayşe Honik hiç belli olmaz efendim. Arzu Görgül Ordu'ya selamlar. Sevgi Taşkın hoş geldiniz. Murat Akbaş kardeşim hoş geldin, selamlar. Hmm, biz seninle gülüşürdük. Şehirlere bombalar yağardı her gece. Biz durmadan gülüşürdük. Acımasız olma şimdi bu kadar. Dün gibi, dün gibi çekip gitme. Bırak da sarılayım ayaklarına. Dün gibi, dün gibi çekip gitme. Evet, Süleyman Olcay, Antalya, Seri'ye selamlar efendim, hoş geldiniz. Gülseren Aytumur merhabalar. Zeynep Aktaş, evet efendim benden önce davrandınız. Bu arada sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü kutlu olsun arkadaşlar.
Evet, kadın şiddetine özellikle hayır maalesef son iki gündür gündemi meşgul eden son kadın şiddeti mevcut. Evet, sadece kınıyoruz, kınamakla yetiniyoruz arkadaşlar. Hayır demekle yetiniyoruz ama keşke sonu gelse. Hani sonu gelsin. E, Davlet Agayev, hoş geldiniz. Özlem Aslan, teşekkürler, hoş geldiniz. Yaşam yirmi bir Atabay, Ankara'ya selamlar. Şeref Nur Apaydın, Balıkesir'e selamlar. Evet, Barış Aydın, pandemi kaynaklı iki üç yarışmacı çağırmıyoruz. Sedali Alarçin, İstanbul Beykoz'a selamlar. Zeynep Yavaş, aşağıda işletme numaramız var. O numarayı kaydedip WhatsApp'tan bilgi almak istiyorum diye mesaj atabilirsiniz. Evet değerli dostlar, paylaş butonu aşağıda, sizlere zahmet, bir erişim engelimiz var. O erişim engelini kaldırabilmek adına paylaşımlarınıza, yoğun paylaşımlarınıza ihtiyacımız var. Sizlere zahmet paylaşa tıklayıp üye olduğunuz grup sayfalarında yayını bol bol paylaşın efendim. Evet, Rahmi Şen selamlar. Şenay Çopur, biz teşekkür ederiz. Mahmut Turan Gaziantep'e selamlar. Evet, Murat Akbaş, erkekler günü ne zaman olacak demiş. E ya Murat'ım öyle bir soru sordun ki cevap veremiyorum. Gül Onar Osmaniye'ye selamlar. Mustafa Şenler abicim hoş geldin, selamlar saygılar. Ertuğrul Yalım Adana'ya selamlar. Nurcan Yılmaz selamlar efendim, hoş geldiniz, saygılar. Vusal Alisov Azerbaycan'a selamlar. Evet, Yasemin Gültekin selamlar efendim. Buket kardeşim beş dakikan oldu. Biraz yavaş gidiyorsun. Ya bu süre çok sıkıntı olacak bu yeme şekli. Öyle söyleyeyim kardeşime. E, Şakir Bin Ali aleyküm selam.
Abi gelsin günahımızı verek. Ne kadar günahımız? Bir fiş verelim abi. Sadaka kutu var mı? Bahşiş kutusu.
Maşallah sadaka vermiyor.
Bahşiş kutusu abi.
Sadaka kutusu vermiyorlar da abi.
Al ya, iyi olur. İyi olur.
Biliyorsan iyi olur.
Limon istemiştim ama.
Abi o Adem limon abicim, hızlıca limon.
Su da alabilir miyim?
Abi
Ayran.
su mu ayran mı?
Bardak al.
Ahmet Efendi, kaşık ve limon istedim senden yarım saat önce. Kaşık ve limon istemiştim senden. Nerede? yedi dakika oldu, iki dakika oldu. Şimdi Adem'in Adem. Senden istedim ben yedi kaşığı. O senden istemedim ben yedi dakika önce kaşığı. Hesabını vereceğim. Kardeşim afiyet olsun. Teşekkür ederim. Bir ayran, bir çöp şiş, bir çorba. Aleykümselam abi. Buyurun, nasıl? Oturun efendim, arkadaşlar yardımcı olacak. Evet Buket Hanım, e, arkadaşlar yayın öncesi biletleri beş altı dakika önünde kaldı. Öyle soğuk istedi, soğuk seviyor. Evet, e, benden size tavsiye, eti soğutmayın efendim. Yani sıcak sıcak yemeye bakın çünkü soğuk et çiğ, ham bir tat verebiliyor. Soğuk et çabuk sertleşiyor arkadaşlar. Kuruduğu için maalesef sert bir his veriyor. E, Davut Tüfeği, Viranşehir'e selamlar. Evet Murat Akbaş yok kardeşim. Halil Kekeç, İzmir'e selamlar.
Evet arkadaşlar, yayını açalı on dakika oldu. Bana bile bildirim şimdi geliyor. Ortaklar Çöp Şişçi Mehmet yayına girdi diye. Evet, bir erişim engeli olduğu için bildirimler geç düşüyor. Bu yüzden bir izleyici sıkıntısı var. Evet, sizler de paylaşırsanız çok çok memnun olurum. Evet, Şerif Demirtaş, Irak'a selamlar efendim, hoş geldiniz.
Biraz hızlandıralım.
Açık çay alabilir miyim?
Olur. Ahmet Bey bir açık çay alayım. Açık. Evet arkadaşlar, hanım misafirimizin kaç dakikası oldu? on üç dakika. Son otuz iki dakika. Evet, Yaşam yirmi bir, sağ ol kardeşim, hoş geldiniz. İdris Abdullayev, selamlar efendim, hoş geldiniz. Evet, Hatıra Hanım hoş geldiniz, teşekkürler. Şeker atıyor musunuz? Şekersiz.
Evet arkadaşlar, her yiğidin yoğurt yiyişi farklıdır. İsmail Çelik selamlar, hoş geldiniz. Son e, kaç dakikanız? yirmi dokuz dakikanız. yirmi dokuz dakikanızı yayınsız geçirmek ister misiniz? Tamam. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz canlı yayın zorunluluğu yok artık. Dileyenler e, yayınlarını yarıda da kestirebilirler. Evet, son yirmi dokuz dakika kala canlı yayınsız yarışacak Buket Hanım. E, tabii kısa video alacağız Instagram için. Oradan zaten sonucunu paylaşırız. Şimdilik hoşça kalın, görüşmek üzere.